Esra Ezmeci ile Yeni Baştan programında öyle bir olay oldu ki Esra Ezmeci dahil herkes şaşırıp kaldı. Milyonlarca vatandaşın izlediği, her gün Beyaz TV'de yayınlanan açıklama ve olaylarıyla gündem olan Esra Ezmeci ile Yeni Baştan programında ağızları açık bırakan bir olay yaşandı. Böyle bağış ne görüldü ne de duyuldu. Hayırsever bir izleyici Esra Ezmeci ile Yeni Baştan programına bağlanarak, 8 kilo altınım var, açıklaması yaptı. Esra Ezmeci ve stüdyoda olan herkesin ağzı açık kaldı. Ev ve iş yeri sözü. Programa Antalya Alanya'dan bağlanan iş insanı 29 yıldır babasını görmeyen Sezer Arslan'a önce ev ve iş yeri sözü verdi. Ev ve iş yeri teklifinden sonra iş insanı Esra Ezmeci'ye ilginç bir teklifte bulundu. 16 milyon değerinde 8 kilo altın. Hayırsever izleyici 16 milyon değerinde olan 8 kilo altını olduğunu söyleyerek, gelin bu altınları ihtiyaç sahiplerine birlikte dağıtalım, dedi. Bu teklif karşısında Esra Ezmeci'nin ağzı açık kaldı.